Gençler merhaba. <clears throat> Bu video serisinde de size kaldırma kuvveti ile ilgili birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Bakalım, kaldırma kuvveti konu başlığımız. Kaldırma kuvveti, bir cisim bir sıvıya bırakıldığında cisme sıvı bir kaldırma kuvveti uygular deriz. Cisme sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti aslında sıvının cisme uyguladığı net basınç kuvvetidir. Net basınç kuvvetidir. Yani kaldırma kuvveti dediğimiz şey aslında neymiş? Sıvının cisme uyguladığı net basınç kuvveti. Peki basınç kuvvetini formülünü hatırlayalım. Basınç kuvveti neydi? Sıvı basınç kuvvetinin formülü F eşittir HDGA idi. HDGA. Bakalım. Cismi bir sıvıya koymuşuz. Bu şekilde durmuş. Buradan yan taraftan basınç kuvvetleri var. Yan taraftan basınç kuvvetleri var. Alttan basınç kuvveti var. Bir de cismimizin ağırlığı var. Şimdi yan taraf olunca hani yüksekliğin ortalamasını alıyorduk. Fakat bu soruda ortalamayı almaya gerek yok. Çünkü sol tarafla sağ taraf simetrik olduğu için bunlar değer olarak birbirini sönümler götürür. Öyleyse MG'yi dengeleyen şey nedir? F3'tür. Peki F3'ü nasıl yazacağız? HDGA. Şurası H, H, D sıvının öz kütlesi D, G yer çekimi ivmesi, A da şuradaki alanımız olan A. Şimdi buradan işte bu basınç kuvveti formülünden bir şeyler elde edelim. H çarpı A. Diğer videolarımızda bunu anlatmıştık. Taban alan çarpı yükseklik ne oluyordu? Hacim oluyordu. Ama burada H çarpı A şurasının hacmidir. Yani cismin tüm hacmi değildir. Burasının hacmini nasıl anlatabilirim? Cismin sıvıya batan kısmının hacmidir. O zaman ben buraya V batan yazabilirim H çarpı A yerine. Yani kaldırma kuvveti dediğimiz şey, yani sıvının basınç kuvveti, net basınç kuvveti. H çarpı A yerine ne yazdık? V batan. Çarpı D dediğimiz şey ne? D sıvı. Çarpı zaten bir de G'miz var. G'mizi de yazıyoruz. Öyleyse kaldırma kuvvetinin formülü neymiş? V batan çarpı D sıvı çarpı G. FK zaten kaldırma kuvveti demek. V batan neydi? Cismin sıvıya batan kısmının hacmi. D sıvı sıvının öz kütlesi ya da yoğunluğu. G de yer çekimi ivmesi. Şimdi bize ilk öğretimde ya da işte ilkokulda anlatılan kısmı şimdi ispat edeceğiz. Birazcık matematik öğrendik ya lisede. O yüzden bize yarar olacak bunun. Bakalım. Bir cismi bir sıvıya bırakmışız. Cisim ne oluyormuş? Sıvıda yüzüyormuş. Demek ki diyoruz şuradaki ağırlığı G, şurada etkilenen kaldırma kuvveti olan FK'ya eşit ki dengede. G eşittir FK diye yazıyoruz. G neydi? MG. Peki M neydi? DV. D cisim çarpı V cisim diyelim ona, çarpı G eşittir. FK neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi bakalım, G'ler birbirini götürdü.
Bakın burasından güzel soru çıkar. Ne sorusu? Ben bu deneyi Ay'a götürürsem batan hacim ne olur? Bakın G'ler birbirini götürüyor. Batan hacim değişmez diyebiliriz bu deneyi Ay'da yaptığımızda. Peki Ay'a götürdüğümüzde kaldırma kuvveti ne olur? Kaldırma kuvveti artık şuraya bakacağız. Şu kısma bakacağız. Ay'a götürdüğümüzde yer çekimi ivmesi 6 kat azaldığı için kaldırma kuvveti de azalır. Ağırlık da aynı oranda azalacağı için batan kısmın hacmi Ay'a götürdüğümüzde değişmez. Devam edelim biz sorumuza. Şimdi buradan bir şey çıkartacağız çünkü matematikle kullanarak bir şey öğreneceğiz. V batan şurası. V cisim neresi? Tümü. Hangisi daha çok? Cismin hacmi batan kısmın hacminden büyük. Yani şurası çok, şurası az. Eşitliğin dengelenebilmesi için ne olması lazım? Burasının az, burasının çok olması lazım. Yani sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyüktür. Hani ilkokuldan beri ezbere bildiğimiz bilgi var ya, sıvının öz kütlesi cisimden büyükse cisim yüzer. İşte buradan geliyor aslında. Peki buna bakalım. Cisim nerede duruyormuş? Askıda duruyormuş. Ağırlığımız G, kaldırma kuvvetimiz FK. G eşittir FK yazıyoruz. G neydi? MG. M yerine ne yazacağız? DV. Cisimle ilgili olduğu için D cisim çarpı V cisim çarpı G eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Kaldırma kuvvetinin formülü bulmuştuk. G'ler gitti. Cismin hacmi ile batan kısmın hacmi aynı yer. O zaman şunlar da gitti. Öyleyse D cisim eşittir D sıvı diyoruz. Yine ilkokuldan beri bildiğimiz ezbere bilgiyi matematikle ispat etmiş olduk. Ne bilgisini biliyorduk? Cismin öz kütlesi, sıvının öz kütlesi birbirine eşitse cisim sıvının içinde dengede askıda kalır diyorduk. İspat etmiş olduk. Şimdi gelelim şu duruma, batma durumuna. Ağırlığı G, kaldırma kuvveti FK. Yere değdiği için yerin tepki kuvveti oluşur. N yer, N. O zaman bu ikisinin toplamı G eşittir. Yani G eşittir FK artı N diyoruz. Şimdi burayı açalım. G yerine ne diye açıyorduk? V cisim çarpı D cisim çarpı G eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G artı N. Şimdi bakalım. Burada bu tarafa N ekleyince eşit oluyor. Demek ki şurası şuradan nedir? Büyüktür. Yani V cisim çarpı D cisim çarpı G büyüktür. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Çünkü bir şey ekleyince buraya eşit oluyor. O zaman tek başına büyüktür. G'ler gitti. Cismin batan hacmi ile cismin hacmi aynı yer. O zaman şuralarda gitti. Ne kaldı geriye? D cisim büyüktür D sıvı. He. Demek ki neymiş? Cismin öz kütlesi sıvınınkinden büyükse cisim batıyormuş. Bunu da ispat etmiş olduk.
Geliyoruz şu kısma. Şimdi normal şartlarda burası ile ilgili sayısal soru sorulmuyor ama yine de konuyu anlamak adına burası güzel bir örnek olduğu için anlatıyorum ben bu soruyu. Sorumuz ne? Elimizde 3 parça 3 eşit hacim bölmeli bir cismimiz var. 2D öz kütle sıvıya bırakıyoruz. Bu şekilde dengede kalıyor. Buna göre diyor cismin öz kütlesi kaç D'dir diyor. Bir kere 2D'den küçüktür değil mi? Yani yüzlüğüne göre. Bakalım cisim işlemimizi yapmaya çalışalım. Cismimizin ağırlığı G. Kaldırma kuvveti batan kısmın orta noktasından FK. Başka kuvvet yok. Demek ki diyoruz G eşittir FK. G'yi nasıl açıyoruz? DV. M çarpı G. M çarpı G. M yerine DV. Cismin o kütlesi olduğu için D cisim çarpı V cisim çarpı G eşittir eşittir. Kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Artık bu tarz durumlarla ilgili olarak şu parçayı bilmek lazım. D cisim çarpı V cisim, V batan çarpı D sıvı kısmını bilmek lazım. Cismin öz kütlesini bilmiyoruz. Kaç diye soru bize soruyor. Cismin hacmi şuralara sayısal değer atıyorum. V diyorum. Cismin hacmi 3V. V batan ne kadar? 2V. D sıvı ne kadar? 2D. Şu V'ler de birbirini götürüyor. Burası 4D kaldı. DC'yi bulabilmek için cismin öz kütlesini her iki tarafı 3'e bölüyorum. 4D bölü 3'tür diyorum. Bu kaç? 1 nokta küsur değil mi? Zaten 2'den küçük çıkması gerekiyordu. Doğru yapmışız. Şimdi gelelim bir başka soru tipine. Yine böyle bir soru sorma olasılıkları yok ama yine de pratikliğimizi arttırmamız gerektiği için bu soruyu çözüyorum ben. Diyor ki soru, Y cismin ağırlığı G'ymiş. Şurası G. D öz kütleli bir sıvıda tek başına böyle dengedeymiş. Y'nin üzerine X cismi konup sıvıyı da 2D yaparsak böyle duruyormuş. Buna göre diyor Y'nin ağırlığının G olduğunu biliyoruz ama diyor X'in ağırlığı diyor kaç G'dir diyor. Bunu bul diyor. Pekala. Şimdi bakalım. Birinci durumda G'yi dengeleyen ne? Cismin batan kısmının orta noktasından etki eden kaldırma kuvveti. Dengelediğine göre G eşittir FK diye yazıyoruz. Sonra da sadece bu tarafını açıyoruz. Çünkü bana soruda X'in ağırlığı kaç G'dir diyor. O zaman bu tarafı açmıyorum. Öyleyse açıyorum. V batan çarpı D sıvı çarpı G. V batan yine kafadan rakamlar atıyorum. Şuraya V, V, V olsun diyorum. V batan ne kadar? 2V çarpı D sıvı ne? D çarpı G. Demek ki G ağırlığı yani cismin ağırlığı 2VDG'ye eşitmiş diyorum. Bu elimizde bulunsun. Birazdan işimize yarayacak. Peki burada ne oluyor? Y'nin ağırlığıyla X'in ağırlığını G artı bir şey eşittir. Neden geliyor? Şu batağına kısmı etkeden kaldırma kuvveti dengeliyor. FK üssü diyelim buna da. FK üssü. Açalım burayı. Neydi kaldırma kuvvetinin formülü? V batan 1, 2, 3V. Şunlara V demiştik. 3V çarpı D sıvı 2D çarpı G. Şurayı bir düzenleyeyim. Burası ne yapar? 6VDG yapar. <coughs> Pardon. Şimdi buradan buraya bilgi taşıyacağız. 2VDG G ise 2VDG G ise 6VDG kaç katı? 3 katı. O zaman burası 3G'dir diyoruz. Yani şurası 3G'ymiş. O zaman G'yi ne ile toplarsam 3G olur? 2G ile. Demek ki cismimizin ağırlığı 2G'dir diyoruz.